Bize kaldı hepsi. Korona he? Ya.
Koronayı biz çıkardık.
Kim de mi diyecekti ki elle tutulmayan, gözle görülmeyen bir şey her tarafı tertemiz edecek.
Bak buralar hep bizim paşa.
Evet.
Paşa şurada fotoğraf çekilseydik. Evet paşa. <laughs>
Tarihi geçmiş la bunun. Bayat la bu.
iki bin yirmi.
Tamam işte, ha, çok kalmamış.
iki bin yirminin birinci ayı.
Ha iyi mi? Tamam.
Yeni lan daha üretimi.
Lan bunun eskisini koyuyor, yeni poşete satıyor da adam.
Sen de paşa hiçbir şeye inanmıyorsun ya. <laughs> Evet. Korona nedeniyle her yer bomboş. Tabii siz gelemiyorsunuz buraya. Hiçbir tane Arap yok. Bir tane turist bile yok. Her yer bomboş. Tabii her yeri bina yapmışlar, görüyorsunuz.
Şimdi o binaları bile değerlendirebilirler.
Bütün bu binalar kaçak aslında. Hala da yapan var aşağıda, biliyor musunuz binayı?
<laughs> Adam ümit varlıktan iyidir diyebilir. Adam umut ediyor düzelecek bu işe.
Umut ediyor.
Nasıl düzeliyor?
<laughs> Evet paşacığım. Şu anda korona nedeniyle bomboş olan Uzungöl'deyiz. Gördüğünüz gibi Uzungöl'de bütün yapıları yıkmışlar. Görüyorsunuz. Bütün yapılar yıkılmış. Kaçak yapılar. Şu anda en büyük zirvedeyiz ve burada bile inşaat devam ediyor. Aslında adamın birisi Instagram'da tam burada yemek yapmıştı. Evet. <laughs> Yemek yaptığı yer tam burasıydı. Orada biraz batırmışlar burayı biraz. Burada arkadaş yemek yapmıştı tam. Isırgan otları.
Çöz nerede?
Evet, arabanın arkasında. Korona günlerinde Uzungöl'deyiz. Uzungöl'ün arkasındaki köyleri görüyorsunuz. Burası arka yamacındaki köyler.
Burası da Uzungöl'ün kendisi. Çatılar uçmasın diye çatıların üzerinde taşlar var. Azıcık orada sis var. Az sonra oraya çıkacağız. Burası Uzungöl. Tabii kimse yok. Bir iki tane Arap turist gördük, o kadar. Normalde bu zamanda burası hep insan kaynıyor. Bakın aşağıda yine oteller falan yapılmış yeni. Zirveye bu kadar yakın bir yerde bir sürü otel var zaten. Yeni yapılmış bir sürü yer var. Paşa yine orada yıllar sonra bir fotoğrafımı çekersin benim.
Çekelim paşa.
Ben de seni çekebilirim tabii. Ne kadar yüksekteyiz lan şu anda paşa.
iki bine geldik herhalde. iki bine geldik.
Var, iki bin civarı var. bin sekiz yüz iki bin arası yani. <clears throat> Aşağıda piknik yapanları yakaladık paşa. <laughs> Korktular, yeri topladılar ha. <laughs> Paşa düşersin düşersin.
Lan her yer villa, apart, her yer. Tamam, şimdi söyleyebilirsin, yol bitti. <laughs> Fark etmez lan paşacığım. Ay yol bitti. Kar, karla kapalı lan yol. <laughs> Oğlum oradan yol gidiyordu lan. Yukarıya camiye doğru. Paşa bak oradan giden yol kapalı, ne yapayım Allah Allah karda.
Biliyorsan biliyorum şuradan de, bilmiyorsan ha tamam.
Tam olarak bilmiyorum ama ta içgüdülerime göre yol alıyorum.
İçgüdü, içgüdüye lan
Şu anda doğru yoldasın. İçgüdülerim doğru yoldasın. Sağa doğru döneceksin buradan.
içgüdü ne içgüdüsü ya?
Buradan sağa doğru. Dikkat etsen bak ileride kar, kar siperlikleri var Uzungöl'ün üstü. Kar siperlikleri bak solda. Uçurum var aşağıda. Oraya geldik işte. Uçurumun olduğu yer. Doğru yoldayız ya. Ya sen benim içgüdülerime niçin güvenmiyorsun? Çok ayıp ettim paşa şimdi. Yani bunca zamandır nerede kayboldun?
Bazı yetenekler yetenekler.
Lan ne var burada? Normal buradan arabada, benim arabada çıkar buradan.
Hı? Biliyor musun?
Buradan benim arabada çıkar oğlum. Ha buradan çıkar işte. Buradan benim arabada çıkar paşa ya. Burada uçurum var ha. Ona göre.
Uçurumu yol orası ya.
<laughs> Yol mu lan? Paşa bu tarafa dönmeseydin iyiydi yalnız ha.
Hiç bilmeden gel.
Bu yol buradan devam etmiyordu herhalde.
Niye? O da oradan devam ediyor da.
Yok, o yol oradan devam ediyor. Bu yol başka bir yere gidiyor.
Tamam. Biliyorum.
Haberin olsun.
Biliyorum.
Uzungöl'den uzaklaşıyorsun şu anda.
Tamam biliyorum, biraz gidelim.
Kar var la biraz daha. Burada fotoğraf çekelim. Evet, yaklaşık iki bin metredeyiz. Hala buralarda kar var.
Burada şimdi kar tünelleri var. Bunun içine girip gidebilirsin. Paşa bu bayağı aşağıya kadar açık bu tüneller, biliyor musun? Gir içine, aşağıdan çık. <laughs> Su aka aka bak bunu açmış. Bir ay sonra bunların hiçbirisi kalmayacak.
Bir aya gitmez ya. Bir güneş vursun eritir onu.
Gene de burası şeye bakıyor ya, kuzeye.
Ya bir de şimdi bu acı güneş vurdu mu sıcak. Tamam mı?
Acaba üstüne batıyor muzdur paşa çıksak?
Yok ya don.
Ah! Hakikaten donmuş. Paşa burada bir şey buldum. Bu ne? Evet, burada bir şey buldum. Evet, bir mantar. Evet, bir mantar çeşidi. Evet, zehirli olabilir. Evet, mantarmış.
Diğer tarafta.
Diğer taraftan gidelim paşa. Bu yol hep böyle sis burası.
Bu yola bir sis ya.
Ve soğuk lan, bayağı üşüdüm ha.
Sarmıyor ya.
Eksiye düştü belki de burası. Bir yere gidiyorsun da arkası uçurumdan gitmeyelim.
Eksi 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 elli. Hem de eksi elli.
Paşa öyle götün götün gidiyorsun ama aşağı indiğimizi görürsün mesela.
La görüyorum da arkayı ya. La ilahe illallah ya.
Ne, nerede görüyorsun?
Bunun altı kaya kaya.
Ya sen bunun altının yumuşak olmadığını nereden biliyorsun?
Burası oğlum bırak dağın tepi granit kaya altı ya. Görmüyor musun şu alttaki?
Üstü belki öyle.
Üstünde ince bir toprak tabakası var. Altı granit kaya.
Belki altı da öyle. Altı yumuşak kaya, kireç taşı belki. Allah Allah, o ne lan?
Yuvarlan dedik orada.
Vallahi senin yüzünden yuvarlan dedik paşa.
Az daha yuvarlan.
Senin yüzünden gidiyorduk oğlum. Yolu tutturamıyorsun.
Paşa dalları dikecek
Anlamadın mı?
Evet şu anda da hemen sosyal medyaya. Evet kaza yapıyorduk. Son anda kurtardık sayın seyirciler.
Sen anlamadın mı o yolun o tarafa doğru?
Şimdi sayın seyircilerimize de bilgi verelim yani.
Sen anlamadın mı onun oradan aşağı doğru gittin o yol?
Yavaşladık daha paşa, Allah Allah. Kullanacağı yollar hep böyle. Hep böyle bir yolculuk yapacağız bundan sonra. Sen istiyorsan yürüyebilirsin.
Yürümek daha zevkli sanki.
Ölme korkusuna kıyasla daha zevkli.
Evet, şu anda Uzungöl'ün üstünde. Paşa Uzungöl tam altımızda şu anda. Şu uçurumun tam altında. Gidelim mi oraya kadar? <laughs>
Manzara,
Az önceki çıktığımız o uçurum orada.
manzara harika ya.
Paşa az önce o çıktığımız burunu görüyor musun?
Evet.
Orası.
Vay be.
O çıktığımız burun orada.
Evet.
Paşa Uzungöl tam şu şeyin altında. Tam bu bölgenin altında Uzungöl var işte. O ağaçlar tam bu uçurumdan sonra aşağı doğru başlıyor.
Ucuna kadar gitsek mi acaba? Şuna, çok uzak orası değil mi?
Arabayla şu yoldan aşağı ineriz oraya.
Arabayla.
Ha.
Arabayla evet öyle gidiliyor evet.
Deneyelim bak.
Sen bir git paşa. O, o şey olursa haber verirsin bana, ben gelirim yürüyerek.
Lan gel ya gel gel.
<laughs>
Gel yol var gidelim ha. Gittiği kadar gitmediğim döneceğiz ya.
Dur şuradan fotoğraf alayım o zaman. Hava çok soğuk. Camlarımızı kapatıyoruz. Uzungöl'ün üst taraflarında gezmeye devam ediyoruz. Allah'ım o değil burası. Evet, aslında o ağaçların dik dik uzandığı yerlere geleceğiz diye umuyoruz. Yol kapalı mı lan yol? Açmışlar. Açmışlar büyük ihtimal bir yere gidiyor.
Ha şimdi buraya
Ben de bu yoldan ilk defa gidiyorum ha.
Paşa ben de ilk defa gidiyorum. Sana ilkleri yaşatıyorum paşa.
<laughs> Oo, teşekkür ederim paşacığım. Yani ben de ilk defa, sen de ilk defa.
Evet.
İnşallah bir şey olmazsa.
Tabiat kanunlarının dışında başka bir şey başımıza gelmeyecek.
Korkmamıza gerek yok.
Yok.
Ne olacağı olasılıklar dahilinde belli. Bunlar komar değil mi işte?
Komar çiçeği.
Paşa işte bu sarı olanları zehirli biliyor musun? Arı bundan bal yaparsa.
Sarı olanlar. Sarı olan zehirli evet.
Paşa buradan düşmeyelim lan bir sefer. Çok tehlikeli yollara geldik.
Kesiyor. Oo acı.
Paşa çok tehlikeli yollara geldik.
Anakonda!
<laughs>
Anakonda! Karın üstünde gidiyor. Yayla anakondası.
Hakikaten benziyor. <laughs> Hakikaten benziyor ona ha.
Evet, evet. <laughs>
<laughs> Biraz maceracı ruhunu öne çıkar ya. Biraz heyecanını öne çıkar ya.
Evet. Çok heyecanlanıyorum şu an paşa.
Paşa ben de ilk defa geldik buraya.
Ama bu yol çok güzel bir yol. Ben çok sevdim bu yolu.
Bence de çok güzel. Bu yola hep gelelim paşa.
Ben sevdim bu yolu paşa.
Yol yok yani en azından o yüzden güzel. Yol olmadığı için güzel.
Bu yolu ben çok sevdim yani.
Aa Uzungöl göründü paşa. Aşağıda Uzungöl. Ama daha yol gidiyor paşa. Çok güzel bir ev var paşa aşağıda.
İleride heyelan.
Vallahi on numara.
Tamam. Yolumuzun üstünde değil mi?
Dur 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 burada fotoğraf çekeceğim. Dur. Çok güzel paşa. İn in. Burada in. İn paşa, sen de çok beğeneceksin. İn. Bak şimdi. Oh, şırıl şırıl bir dere.
Bak şey, kokusunu alıyor mu?
Evet.
Evet. Sarı komar çiçeği miydi bunlar?
Yok, bu başka bir şey diyorlar ama zifin çiçeği derler.
Zifin mi diyorsunuz siz?
Evet, evet. Ama o gerçek ismi değil tabii, o yerel ismi.
Ne güzel kokuyor bu çiçekler ya.
Güzel kokuyor.
Lan arı olsam var ya. Bütün o bal özlerini yerdim.
Sen arı olsan eşek arısı olurdun. <laughs>
<laughs>
Oğlum hakikaten çok şanslıyız yani.
Çok mu şanslısın?
Şanslıyız. Böyle yerlere kafamıza göre gelip gidebiliyoruz. Kimsenin bir şey dediği yok. Biraz karılar vır vır ediyor ama.
Paşa. Oh, var ya şu çiçeklerin kokuları var ya, insanın psikolojisini o kadar düzeltiyor.
Oo.
Sapsarı bahçeye bak paşa aşağıdaki.
Oo, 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 oo. Ben burada resim çekineceğim paşa.
On numara. On numara var ya aşağısı.
Oğlum çok resim resim.
Buradaki arının balı var ya, deli bal olur paşa. Adamı delirtir.
Buradaki arı keş olur lan.
<laughs> Deli bal olur, deli.
Burada yiye yiye.
<laughs> Sarı bunların hepsi. Otların arasına gir paşa. Ne kadar güzel. Evet, burada bu bitkinin üzerinde bir sürü bu, bu arı türünden var. Yüzlerce ya. Hepsi bu bitkinin çiçek özlerini almaya gelmiş. Sanırım bu bu erkek dişisi galiba. Bitkinin dişisine benziyor. Sanırım. Ve hepsi halsizlikten dökülüyorlar yere. Tutunamıyorlar daha fazla. Hep bunlarla dolu. Çiçek özünü emiyorlar. Havada soğuk olduğu için mayışmış hepsi. Ama yavaş yavaş emmeye devam ediyorlar. Evet, Uzungöl yine aşağıda.
Bak böyle oluyor.
Ee, geliyor mu o yol oradan?
Diyor.
Ha, geliyor evet. Evleri ne güzel yapmış adam oraya. Değil mi?
Evet. Bu bakma rahat gidiyor yani.
Değil mi? Her araba gelemez.
Arabanın harcı değil burası.
Aa, Uzungöl.
Eğer, eğer bunlar yukarı çıksaydık çok zorlanırdı araba yani.
<laughs> Altta.
Zorlanırdı araba.
Paşa iki dakika bir şurada dur. İki dakika dur sadece. Tam fazla yanaşmana gerek yok paşacığım yani. <laughs> Ben buradan da çekebilirim orayı, dur. Evet, on numara. on numara paşa. <laughs> Burası aslında uçurum şu anda aşağıya doğru.
Aşağısı uçurumda, buradan yuvarlandı indin göle.
Yuvarlanmayacağım paşa, dikkatli gideceksin işte buralar.
Yok yuvarla yuvarlansak da sıkıntı yok, hemen gideriz temiz yani.
Paşa ölmek var dönmek yok, git. <laughs> Yani çok yanaşmasan iyi edersin oralara doğru.
Yok yanaşmıyorum ya.
Fazla yanaşma. Otlara doğru gidebilirsin yani paşacığım.
Yanaşmıyorum ya.
Çok yanaşmasan iyi edersin. Ama buradaki toprak kaymaz şu anda.
Yok yok. Zemin.
Yağmur yememiş. Ha, zemin sağlam.
Zemin sağlam. Ha yağmur yağsa korkardım.
Yağmur yağarsa zaten gelmeyeceğim buraya. Baksana buradan aşağısı uçurum.
Oğlum bu yol, bu yol bitiyor mu lan?
İşte heyelan zaten bunun altında oldu. Heyelan kısmı.
Paşa şu yol inşallah ha, bitmiyor.
Yol bitmiyor.
<laughs> Orada ne bileyim oradan sanki bitiyor.
Yol bitmiyor ama hep böyle böyle gidiyor aşağıya kadar. Kaydır düşelim aşağıya paşa çamurda. Fren yapıyorsun yani. Ha bak paşa şey sınırına geldik. Evet. E, artık Uzungöl'ün çam ağacı sınırına geldik. bin sekiz yüz.
Burada araba kalsa böyle çekişle gelmez lan. <laughs>
<laughs> Paşa burada araba kalsa parçala parçalayıp aşağıya indireceksin arabayı burada kalırsan.
Kalsa
<laughs>
manyak mısın?
Paşa bir de bu yolu geri dönmek var yani.
Ha. Sıkıntı yok. Geri döneriz. Geri döneriz. Problem yok da yani. Ya, bitmese iyi olur. Paşa şu kadar araba izi o kadar yukarıda yolda yoktu.
Ya sanki paşa şu eve gidiyor bu yol sadece var ya, bu kadar yolu geri döneceğiz gibi yukarıya doğru. Baksana Uzungöl'e bir türlü inemedi. Sürekli paralel gidiyoruz burada. Şu eve gidiyor gibi sanki. Neyse o eve gidince anlayacağız paşa. Eğer ki o eve gittiğimizde yol bitmişse <laughs> geri döneceğim. Yapacak bir şey yok.
Döneriz geri paşa, ne yapalım?
Ya oradan öteye gidiyor yolda. Rahatsız.
Bakacağız, bakacağız.
Şuradaki lastik izleri yukarılarda yok. Buralar daha işte.
Hmm, adam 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 o zaman aşağıdan vurdu, buraya kadar geldi, geri döndü.
Aşağı aşağı buralara hepsi gelmişler.
Çıkamadı, geri döndü. Ha, yokuş aşağı çıkamadı da çim, çimlerin üzerinden kaygandı.
Bak bura, tabii. Bu yol bu yolun yukarıdan aşağı buraya kadar yukarı çıkması bir anlamı yok, mantığı yok yani. Bu adam bu aşağı kesinlikle iniyor yani. Hiç adamda rasyonel kafa yok ki. Adamdaki kafa kot kafa.
Adam yol uzmanı ya.
Evet. Oğlum biz bu yollarda gençliğimizi, çocukluğumuzu getirmişiz.
Hadi lan, hayatında ilk defa. Paşa.
Ama başa sinirlenmeme geldi değil yani.
Bence de paşa ya. Adam gelmiş şurada.
Yani değil mi? Korona var, gidin durun evinizde ya. Biz gezelim.
<laughs> Bence de yani. Gelmiş adam bizim duracağımız yere durmuş ya.
Evet.
Her yere ev yapmışlar paşa Uzungöl'de. Her yerde. Her boşluğa.
Evet bir şey.
Ona da yaparlar belki.
Evet.
İmara aç, açarsan yaparlar.
Açmıyorum. <laughs> Şimdilik açmıyorum. <laughs>
Demek ki insanlar evlerinde de durabiliyorlar.
Tabii dursunlar evlerinde. Mesela bu turistlerin çoğu gelip buranın içine eden insanlar ne işi var burada, gelmesin. O buraya gelse ne olur, gelmese ne olur. Ne kadar ona? Değil mi?
Ona bir şey katmıyor.
Şurayı betona çeviren insanlara burası ne katacak? Yani burayı gelip betona döndürmek bir marifet mi yani? Gelmesin. Gelip gezip adam gibi gidecekse ona bir şey demiyorum.
Gelin gezin, yemeyin burada. Yemeyin, içmeyin, yatmayın. <laughs> Ya da öyle diyeceğim.
Evet. Ya çadırda yatsın, toplasın çadırını gitsin. Ya da gitsin aşağıda otelde yatsın.
Bak onlar sırf burada yatacağız diye.
Birileri para kazanacak, birileri de e, senede iki üç gün gelip burada yine o kapitalist kafayla e, şey yapacak. Topluluğun, kalabalığın olduğu yerde Instagram'a fotoğraf atmak için çekinecek.
Ya da YouTube'a video çekmek için gelecek.
Ondan sonra e, YouTube'a bilmem ne e, blogger mı, blogger mı ne boktur o, bloggerlık yapacak.
<laughs> Vlogger. Vlog vlog.
Blog, bloggerlık yapacak. Burada biz bu doğa kirlenecek. Öyle bir şey yok. Kabul edilemez bir durum.
Ama YouTube'a atanları biraz şey yapabiliriz belki paşa yani. Onlar hani çekip gidiyorlar.
YouTube'a atanlar, YouTube'a atanları da kınıyorum.
<laughs>
Dağlarda, bayırlarda gezip YouTube'a atan bazı ibneler var. Beni de çekiyorlar bilmeden anlamadan. Ne yazıyor oraya? Gusül ap Gusül apart, evet.
Gusül abdesti mi diyor?
Gusül apart'a geldik arkadaşlar. Burada e, <laughs>
Gusüle apart yazmış adamlar. Gusüle apart diye ne? O ne demek lan gusüle apart?
Gusül, gusül apart da ne demek olduğunu anlamıyor musun paşa?
Aa, paşa bir kere biz bu yolda, bu yol bu kadar düzgün değildi biz gittiğimizde daha önceden. Ha, karşıdan dönüp şeyin, ya şeyin içinden dönüyorduk.
Kar vardı ileride, kar.
Şey, köyün içindeki caminin kenarından hatırlarsan.
Evet.
Her köyde de bir cami var zaten. Yanından geçiyorum muhakkak da. Dikkatini çekti mi?
Evet, evet.
Her köyde yaylada
İnsandan insandan çok cami var.
caminin yanından geçiyorsun muhakkak.
Şimdi şimdi bu geleneksel bir